Başakşehir'de bir sanayi sitesinde akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. Freni patlayan bir kamyon kontrolden çıktı. Durumu fark eden şoför hemen araçtan atladı ve elli tonluk kamyonu eliyle durdurmaya çalıştı. İşte o anlar.
Aracın önüne geçti, durdurmaya çalışıyor aracı.
Freni patlayan kamyonunu eliyle böyle durdurmaya çalıştı ama durduramadı, hastanelik oldu.
Durdurabilir mi ya? Gerçek mi olay bu yoksa?
Beli kırılmış, şimdi hastanedeymiş.
E ona şükretsin ya.
İlginç kaza Başakşehir'de bir sanayi sitesinde yaşandı. elli dört yaşındaki sürücü kamyonu bakıma götürmüştü. Fakat bir anlık dikkatsizlikle dev araç bir anda hareket etti.
Kamyon on altıncı blokta hızlı bir şekilde aşağı doğru gitmeye başladı. İçeride olan sürücüsü ise büyük panik yaşadı. Hemen araçtan aşağı atlayıp koşmaya başladı ve elli tonluk kamyonu eliyle durdurmaya çalıştı.
O nasıl durduracak yani sonuçta yani koca kamyon, elli tonluk kamyon yani neyini durduracaksın?
Kamyonu kimse durduramadı. Araç iş yerine girdi ama bu minibüs o kadar şanslı değildi.
Allah'tan kimseye bir şey olmadı. Olan sadece bir aracı oldu.
Oo bak tabii ya, baksana. O imdat çekmeyi unutmuş.
Adam el freni çekmeden inmiş aşağı. İki arabanın, üç arabanın üstüne gelmiş.
Durduramaz değil mi böyle?
Ya, imkanı yok. Durur mu?
Ya onun kralı durduramaz öyle. Sen bırak kamyon şoförünü ya.
Denemiş ama.
Ya neyi denemiş ya.
Ölümden dönen elli dört yaşındaki kamyoncu hastaneye kaldırıldı.
Hastanede beli çatlamış. Hastanede yatıyor şu anda kendisi.